Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi soru cevabın ikincisini çekeceğim. Evet, şimdi sorularımıza başlayalım. Editçiksiniz. Benim videolarım güzel mi? Tabii ki de çok güzel. Evet, bu sorumuza geçiyoruz. Kankam Burcun ne kanka? Burcum Aslan. Burcu'nu merak ettim. Aslan zaten aynı sorular. Sınıfın kaç, yani kaçıncı sınıftasın? Ben az önceki videomda söylemiştim zaten. Yorumlara bakmadım sanırım. 4. sınıfa gidiyorum arkadaşlar. Neden kanalıma yorum yapmıyorsun? Arkadaşlar videolarına neden yorum yapmıyorum? Aklıma yorum gelmiyor. Yoksa yapardım. Ama bak, bir dahaki videon gelir sonra yorum yaparım. Evet arkadaşlar, sorular bu kadar da. Hoşça kalın.